Mağduriyet üzerinden değil, hesaplaşma ve yüzleşme üzerinden kurulmuş bir kadın hikayesini oyunculuk performansına da dönüştürmedeki ustalığıyla çok kıymetli Aslıhan Gürbüz'e ve sevgili Ece Yüksel'e takdim ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Canım, canım.
Tebriklerimizle hoş geldiniz.
Herkese merhabalar, sevgiler, saygılar. Ee, böyle bir ödülü burada, Adana'da, Altın Koza'da almak benim için e, çok onur verici. Bu yüzden sevgili jüri üyelerine çok teşekkür ederim beni layık gördükleri için. Ee, seyirciye teşekkür ederim. Bu organizasyonda gönüllü çalışanlara teşekkür ederim. Ee, bizlerle birlikte aday olan diğer meslektaşlarıma da teşekkür ederim. Çok anlamlı kılıyor aynı kulvarda ismimizin yazılıyor olması. Ee, Kadının sesinin alındığı ve içinin boşaltıldığı bu dönemde böyle bir hikayeye beni bir şekilde ortak ettikleri, bana güvendikleri ve Nermin'i teslim ettikleri için başta yönetmenimiz Gizem Kızıl'a ve sevgili yapımcımız Ayşe Barım'a çok teşekkür ederim. Ekip arkadaşlarıma da <laughs> teşekkür ederim. Tek başına yapılan bir iş değil çünkü bu. Ee, çok heyecanlıyım, çok özür dilerim. Ee, deyim yerindeyse dımdızlak kalmış bütün kadınlar adına almak istiyorum bu ödülü. Her zaman başka bir yol var, umut da var. Ee, çok güçlüyüz, sesimiz de içimizde. Çok teşekkürler.